Tavafa başlarken selam verdiğimiz bölmeye Hacerül Esved denir. Peygamberimiz müsaitse onu öper, yoksa selamlar ve tavafa başlardı. Bu sünneti yerine getirmek istersek eğer, kalabalık içinde kendi sağlığımızı ve Müslümanların incinmemesini gözetmemiz gerekir.
Baba, sanki ben Hacer-ü'l Esved'i daha önce de duymuştum.
Evet kızım, anlatmıştım. Hani Mekkeliler arasında Kabe'nin onarımı sırasında bir tartışma çıkmıştı. Her kabile Hacerül Esved'i yerine kendisi koymak istiyordu.
Aa, evet evet, hatırladım o olayı. Peygamberimiz çözüyordu sorunu. Onu bir örtü üzerine koymalarını ve her kabileden birinin örtüyü bir ucundan tutmalarını söylemişti. Konulacak yere geldiklerinde de Peygamberimiz alıp yerleştirmişti.